Herkese selam. Yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Çıktık şimdi evden. Ee, yine Fatma hocam da yanımızda. Antalya'ya gideceğiz çünkü bayağıdır gitmedik. Ben de artık Manavgat'tan bayağı sıkıldım. Bugün de öyle saçım başıma böyle değişik bir şeyler yaptım. Alper'e zorla ama zorla eşortman giydirdim. Çünkü ben eşortman giymek istedim. Abi yanımda hep klasik. Dedim ki sen de eşofman giy lütfen. O da eşofman giydi. Adına da eşofman giydirdim. Şimdi gidiyoruz Antalya'da biraz sahil havası alalım. Biraz gezelim dedik. Öyle. Şimdi e, güzel bir e, vlog bizleri bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Değil mi aşkım?
Evet.
Hava berbat sıcak. Yani inanılmaz sıcakmış. Klimayı falan açtık. İnşallah yine hasta olmayız. Bayağı sıcak bir hava var. Ee, yolumuz ne kadar kaldı aşkım?
Yani kırk dakika falan.
kırk dakika daha yolumuz var. Ee, evet sadece gezmeye gidiyoruz bu kadar <laughs> yol arkadaşlar. Bir, bir buçuk saat falan gidiyoruz. Ama gideceğimiz yer çok güzel bir yer. Çok çok birkaç sene önceki vloglarımda falan gösteriyordum yani. Ama olsun şimdi yeni takipçilerime tekrardan göstereceğim. Gerçekten güzel bir yere gidiyoruz. Evet, biz geldik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Tripodumun lastiği düştü. Evet. Acan uyuyordu, o da uyandı. Hava bayağı müthiş. Bayağı bayağı güzel yalnız bugün. Çok beğendim. Bu arada o kadar çok terledik ki arabada. Üstüm başım böyle buruş buruş oldu. Hiç sevmiyorum öyle şey. Çok güzel bir yere geldik. Göstereceğim şimdi size hepsini. Işıklar Caddesi'ndeyiz arkadaşlar şimdi. <laughs> Abi benim gözlüğümü aldı. Çarptı benim gözlüğümü. <laughs> Anlamadım. Neyse dur şunu kapat. Dur annem birazdan skuterına bineceksin. Burada belediye binası var arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Kızıyor bana. Evet Adişkom skuterına biniyor. Aslında ona kaskla ayağı dizlik almıştık. <laughs> Evde unuttuk. Biraz da terlemiş. O yüzden ensesine peçete koydum. <laughs>
Nedir yani?
Aden'e diyorum ki <laughs> Aden sakın hızlı kayma. Anne ama yani başka nasıl kayabilirim de diyecekmiş gibi. Ne oldu? Ha, hiç kaymadın ki. Ne yapmak istersin?
Daha adapte olmadı. Uykudan kalktı ya.
Burası çok güzel. Full yeşillik. Müthiş bir yer arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bir parka geldik arkadaşlar. Al annem skuterini, ver bana istersen git oyna sen. Ver bana. Evet, şöyle güzel bir parkı var. Adem buraya gelmek istedi. Hadi oyna, biz de buraya oturuyoruz, tamam mı? Şöyle biz de şuraya ya da şuraya oturalım. Çok güzel bir yere geldik arkadaşlar. Burası bayağı güzelmiş. Şimdi çantamı arabaya koyar mısın? Ay, gözlüklerimi de şöyle. Sakın yüzüstü koyma. Vallahi güzel olur hocam Antalya'ya gelirseniz.
Sıkılırsınız dersiniz ki of çok zor geliyor şimdi eve gitmek, kalırsınız.
Ya sadece karnım da acıktı. Siz acıktınız mı hocam?
Ben e, vallahi ne acıktım ne acıkmadım. Yani böyle orta halli. Oo.
Filtre kahve americano alayım.
Çok şey de değil ha. Mesela kahvaltı tabağı elli dört buçuk lira.
Hmm.
Yani Ankara'ya şöyle bir kıyaslama yapmadım da.
Şimdi Aden'e de tost söyleyeceğim.
Yani çok da şey değil yani uçuk fiyatları yok. Ne yapalım?
Hmm.
Kaçamak yapalım mı?
Siz ne yiyeceksiniz? Ne yemek istiyorsunuz?
Şimdi periz rejim yapıyorsunuz ya.
Ha.
Kaçamak yapsak mı acaba?
Şimdi ben bir şeyler yiyeceğim de bol proteinli bir şey.
Tatlıları eledim. Tatlı yemem.
Aynen.
Hmm.
Evet, bizimkiler. <laughs> Aden çok mutlu. Aden aşırı mutlu gerçekten. Şu an bayağı bir mutlu. Ne oldu, sevmedin mi?
<laughs> Bozukmuş bu galiba. Evet, şimdi Aden <laughs> yengen söylemişti. Yengen yiyor arkadaşlar. <laughs> Abi, abi şu görüntüye bak. Arkadaşlar şöyle bir köri sos tavuk söyledim. Şu tavuğa bakar mısınız? Yok yani. Yok. Sinirlerim bozuldu. Arkadaşlar Aden yine kendine bir sürü arkadaş <laughs> buldu. Orada oyun oynuyorlar. Arkadaşlar Aden o kadar girişken bir çocuk ki hiç böyle çekinme utanma yok. Bir yerde böyle bir çocuk topluluğu falan görsen direkt koşuyor ve oturuyor. <laughs> Tanışmak da yok. Yani lambur lumbur olaya dalıyor direkt. Şimdi yine bir sürü arkadaşmış. Ama şeyi gözlemledik. Aden e, hiç kendi yaşlarıyla oynamıyor değil mi aşkım? Sadece büyüklerle oynuyor. Hiç küçüklerle oynamıyor. Alp'e sana bir şey sorayım değil mi?
Oynamıyor evet. Küçüklerle oynamıyor.
Hiç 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 oynamıyor küçüklerle. Sürekli büyüklerle oynuyor. Bayram için palyaçolar gelmiş. Ay burasını çok sevdim ben ya. Çok güzel bir yermiş. Bence daha sık geliriz buraya artık.
Olabilir hayatım. Ya ben şu an Aden'i izliyorum ya, seni çok dinleyemiyorum. Koşuyor çünkü.
Bir de senin sesin çok kısıldı.
Bir de ben çok kötü sesim yani. Bu soruları niye soruyorsun anlamıyorum. Sesim çok kötü.
<laughs> Ne yapayım, ben de muhabbete dahil ol istiyorum onunla. Neyse arkadaşlar, bu hafta ya da bir dahaki haftaya kendime çok güzel bir kamera alacağım. Buldum, beğendim. Daha güzel olacak bundan sonra çekimler. Değil mi aşkım? Alp'i aldıracağım da. <laughs> O ne kadar şu an bu durumu bilmesin. <laughs> Bana alacağı şey için çok mutlu bence. Evet şimdi arkadaşlar benim şarjım bitti. Alp'in telefonuna geçtim. Yavaş anneciğim. <laughs> Bakın çok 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 güzel bir yer burası. Şu gondola binmek istiyorum. Şimdi gidiyorum. Yani bayağı güzel. Çünkü denize karşı binebilirim diye düşünüyorum ama şimdi bakacağım. Arkadaşlar şu gondola galiba bineceğim. Bakar mısınız şuna? Ya ben eskiden hocam çok binerdim böyle şeylere ama şu an korktum sanki bir tık ya.
Yani ben de şey e, binerdim de olmuyor şu anda, cesaret edemiyorum.
Eyvah çok da kalkıyor ya. Vallahi biraz korkunç gibi de. Alp'le şimdi çarpışan arabalara binecekler arkadaşlar. Ben de bir şey demek istiyorum ama benim de kimse bilmiyor. Ben adrenalin seviyorum. Kimse benim de bilmiyor. Bir tık üzüldüm şu an ben.
Arkadaşlar başka arkadaşlarımız da katıldılar bize. Şimdi hep birlikteyiz. Başka bir yere oturduk. Burada birazcık takılıyoruz şimdi de. Bir orada bir burada biraz takılmalar devam ediyor bizde. Hava yalnız aşırı güzel. Bayağı güzel yani. Şu güneşin güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi güneş geliyor. Burası çok güzel. Manzara müthiş arkadaşlar. Müthiş. Arkadaşlar Aden Park'ta o kadar çok terledik ki hemen Aden atletle tişört buldum. Aldım şimdi hızlı hızlı. Alplerin yanına gidiyorum. Çocuk çok terledi. Acilen üstünü değiştirmem lazım. Bulduğum ne varsa aldım. Harika bir sivite yeri on beş lira verdim. Dandik bir atlete otuz lira para verdim. Şaka gibi gerçekten. İşte Alp yemek yiyor, ben yemiyorum diye şu an ne yapıyor biliyor musunuz? Göstereceğim. Adam vicdansız, bu adam alçak. Bakın kadayıf dolması alıyor şu an. Vicdansız.
Ben diyet yaparken bana verdiğin destek.
Seni vicdanın affet. Seni vicdanın affetsin Alp.
Ha? İzmirli. Öyle mi?
Artık eve gidiyoruz arkadaşlar. Ee, daha doğrusu eve dedi. Şimdi bir metroya gideceğiz. Kaan abiler metroya gitti. Onlar bir şey vereceğiz. Bir metroya uğrayacağız. Oradan da Fatma Hoca'yı terminale bırakacağız. Aşkım biraz götürebilir misin? Oradan da Fatma Hoca'yı terminale bırakacağız. Oradan eve geçeriz. Biraz <laughs> yoruldum yani. Ben yorulmak değil de spordan ayaklarım <laughs> çok ağrıyor. Şu an o kadar o kadar zor yürüyorum ki sizlere anlatamam. Baya baya bacaklarım falan çok ağrımış durumda. Ay. Burası akşam ayrı bir güzel oldu. Bakar mısınız arkama? Şimdi bir konser başlıyor. Kimin konser olduğunu öğrenemedim ama şimdi bir konser var. Güzel bir konser başlayacak. Arkadaşlar Allah kabul etsin. Son orucunuzu da açtınız bugün. Ve yarın bayram. Hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar. Kendinizi çok sevin ve kendinize çok iyi bakın.